Karşımıza sürekli çıkan sayıların bir anlamı var mı? O kadar çok soruluyor ki işte ben her gün şu sayıyı görüyorum falan.
Çok fazla.
Sen en çok çıkan belki şeyleri de çok sorulduğu için sana bilebilirsin. Bunlara ne deriz?
Değişiyor bu. Sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Hı.
Size artık numerolojiyi detaylı bir şekilde anlatmaya başladım. Çakraları anlattım, kavramlarını anlattım. Bugün size çakralar için yapılacak şeyleri anlatıyorum. Sayı eşittir çakra. Sadece sadeleştirmeniz gerek. Sadeleştirme metodunu artık biliyorsunuz. O sayının rakamları arasında kendisini toplamanız lazım.
Hmm.
Neden bu konu hakkında yorum yapamadığıma tekrar bir değineyim. Çünkü mesela geçen yayında neler anlatmıştık İlkay? Her rakamın, her bir çakranın hem pozitif hem negatif yönleri var.
Hı hı.
Böyle az da değil ha. Hani yayında kısa anlattık ama eğitimlerde falan uzun uzun görüyoruz yani. Her bir çakranın 20-30 tane pozitifi, 20-30 tane negatifi vardır. Buradan da şunu anlıyoruz. Rakamların sabit bir anlamı yok. Değişken bir özelliği var kişinin tasarımına göre. Yani senin gördüğün sayının anlamını bilebilecek olan tek kişi sensin. Bunu asla unutma. Ben bu sayıyı görüyorum, ne anlam ifade ediyor? Ben sana bunun için yorum yaparsam kendi bilincinden yaparım. O sayı bana göründüğünde bana ne anlam ifade ediyorsa ben sana onu anlatabilirim. Ama onun anlamını senin bulman lazım. 11, 22, 33 sayıları bütün dünya literatüründe melek sayıları olarak geçerler. 11-11 saatte, 22-22, 33-33 bunları çok fazla görürler. Aslında her zaman şunu söylüyorum. Evrenin sizinle iletişim kurma biçimi her zaman farklıdır. Bazen rüyalarında seninle iletişim kurar. Bazen sana yaşattığı olaylarla sana yol göstermeye çalışır. Bazen de sayılarla yol göstermeye çalışır. Sadece bilinç ve farkındalıkta olmaya çalışacaksın. Orada bir mesaj var mı İlkay? Evet var. Bu mesajın anlamı nedir? Ben bilemem. Bir tek sen bilebilirsin. Burada da her zaman şu örneği veriyorum. Benim eşim hayatı boyunca 127 sayısını görüyor. Her zaman ya Vedat bak yine 127. Vedat bak burada da 120. Hep 127 sayısını görüyor. Ben daha bunun açıklamasını eşime yapabilmiş değilim. Çünkü 127'yi düşünüyorum. Evet benim için bir anlamı var. Ama o benim için yani onun farkındayım. Ona hitap edecek bir anlam değil. Bir gün bunun sırrını bir başkası için çözebilecek duruma gelirsem evet bu sistemi açıklarım ama ben dahil hiçbir numerolog size bunun sırrını açıklayamaz. Bir tek siz bilebilirsiniz. Bunun da sebebi sınırsız olasılıktan kaynaklanıyor aslında İlkay. Her sayının bir sürü farklı pozitif ve negatif özelliği olduğu için sınırsız bir olasılık doğuyor. Bu olasılıkların hangisi seni yansıtıyorsa ancak bunu sen bulabilirsin. Ama dediğim gibi 11, 22, 33'ler daha çok özel sayılar olduğu için hani eş zamanlı kısmını en çok burada görüyoruz. Melek sayıları deriz. O süreçlerde özellikle akışta kalmaya özen göstersinler.
Yani akışta dediğim gelene, başa gelene razı olsunlar. Ne geleceğini ancak onlar bilebilir ama belli ki evren orada size bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir konuda sizi desteklemeye çalışıyor. Sadece bunun bilincinde olsunlar, yeterli olur.
Ama hani 1'den 9'a kadar sen değerleri vermiştin ya negatifi ve pozitifiyle bir önceki yayında.
Hı? Evet.
Mesela şimdi 127'yi sadeleştirin diyorsun ya 1, 2, 7, 7, 8, 9 oluyor değil mi 127?
Bir olur direkt.
Matematik ne kadar berbat şimdi çıkacak orada.
10 oluyor, ondan sadeleştirip bir yapıyoruz.
10. Ha, 10 oluyor, o da 1 oluyor o zaman. Hani birin anlamından çıkarabilir miyim?
Evet.
Ama diyorsun ki bu da doğru olmayabilir. Bilim.
Aynen, yani çıkarabilirsin aslında bak 127'de 1'i 2'yi 7'yi inceleyip ki bana göre yapılması gereken budur ama sadeleştirerek de çıkarabilirsin. Ama hangi yolu seçersen seç İlkay. Çıkarabileceğin anlam sadece sen bulabilirsin. Yani ben senin adına çıkarım yaptığımda ne olacak? Ben kendi bakış açıma göre bir çıkarım yapmış olacağım. Kendi bilincime göre, kendi deneyimlerime göre. O an ruh halim çok mutluysa daha güzel bir şey çıkarım yapmış olacağım. İşte ne bileyim bir başkası sorduğunda mutsuzsam daha negatif bir çıkarım yapmış olacağım. Tamamen bana göre. O yüzden bunun sana göresi ne? Bunu bulabilmen lazım. Bunun için de sayıların felsefesini birazcık anlamış olman gerekli yani.
Ben kendi yaptığım şeyi nacizane söyleyeyim.
Numerolojik olarak ki
Hiçbir konuda hoca falan değilim ama benim artık iletişimim şu boyutta arkadaşlar. Yani Allah'la, evrenle, ilahi sistemle siz bunu nasıl inanıyorsanız, işte canım Allah'ım, ruhsal rehberlerim, ya bana ne anlatmak istiyorsunuz? Bir şey anlatıyorsunuz.
aynen.
Ben bunu sevgiyle görüyorum ve anlamaya niyet ediyorum falan diye de bir iletişime geçilebilir.
Ben de daha
O cevap da gelebilir insana sonra.
aynen öyle. Yani zaten diyorum ya, ses dışarı çıktığı anda artık kendi gerçekliğini oluşturmaya başlıyor. Senin de yaptığın o yüzden muazzam bir yöntem. Daha ne yapacaksın? Yani aynı dua etmek gibi. Hani diyorum daha önce yayınlarında anlattım. Arkadaşlar dua ediyorsunuz namaz kıldıktan sonra bir durun. Hani telefonu konuşup talepleri söyleyip ben bunu istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Tak diye telefonu kapatmak. Bir kapatma telefonu. Orada ellerini açmışsın, bir dur. Allah orada sana belki cevap verecek. Bu senin maddesel anlamda düşündüğün bir cevap olmayacak. Kalbine düşürecek, beynine düşürecek, o an bir hissiyat oluşturacak. Orada cevabı alacaksın belki ama durmuyorsun direkt. Bunları istiyorum, tamam kapattım. Allah'ım iyilik istiyorum, sağlık istiyorum, şunu istiyorum, o iyi olsun, bir olsun, kapat. Kapatma, bir dur. Belki içine bir şey verecek, bir cevabı bir kanallıkla verecek sana. O yüzden aslında yaptığın yöntem <laughs> çok doğru yani. Benim de daha güzeli olamaz dediğim bir yöntem.
Evet ama yine de bulursan söyleyeceksin tek tek sayıları.
Evet.
Onu da söyledim.
Kesinlikle ben bilgiyi her zaman yayma taraftarıyım.
Çözersem söyleyeceğim.
Hiçbir zaman öyle bilgi saklamak gibi niyetim olmaz yani.
Ve şu çakralar arkadaşlar ya bir çakra numeroloji ilişkisini yine çok kısaca söyle.
Evet.
Mutlaka bir önceki videoyu izlemeniz gerekiyor.
Ve burada çok gelen bir soruydu. Peki benim o çakramda buyum eksik, ne yapacağım? Ama sen bir bize bilgisel olarak bir topla burayı.
Aynen.
İlk defa izleyenler ne anlayacak?
Tamam. Yani numeroloji dediğimiz yer aslında numeroloji çalışması çakra farkındalığıdır. Çakra dediğimizde aslında enerji bedenimiz yani ruhumuzdur. Evet, siz şu anda dünyada bir bedenin içindesiniz ama bu fiziksel bir beden. Fiziksel bedenin ötesinde neler var ve sizin fiziksel bedeninize etkileri neler? Yani baş ağrısından tut, duygusal olarak yaşadığın travmalardan tut, hayatında yaşadığın deneyimlerden her şey aslında çakraların alanındadır. Her çakranın da pozitif, negatif özellikleri vardır. Geçen yayında işte her bir çakranın pozitif ve negatiflerini anlattık. Birinci çakranın budur, ikinci çakranın budur. 9'a kadar çakra var. Bugün ne yapacağız? Baktınız mesela geçen yayından hem hesapladığınız harf desteğiniz var yok. İşte ya çok güçlüsün, harf desteğin yok. Geçen yayın demiştik. Güç tek başına bir anlam ifade etmez. Eğer bir çakrada çok fazla gücün varsa ve bunu kanalize etmiyorsan yine negatifine düşersin diye. Peki negatifindesin belli. Yani fark ettin onu, oturdun, hesapladın, baktın. Ne yapabilirsin? Bir çakra için ne yapılabilir? Dediğim gibi bu evrensel bir tavsiyedir. Analizlerimde de sıkça kullandığım yöntemdir. Yani ben artık analizlerimdeki belli metotları paylaşıyorum. Ama tabii ki kişiye özel de yorum yaptığım birçok çakra yorumu ve nokta var. Ama bunu işte kişiye özel yapabilirsiniz. Niye? Hem doğum tarihi belli, hem isim soyismi belli. Onun bir sentezine bakıyorsun. Ama burada pratik, daha çok uygulanabilecek şeylerdir aslında. Evrensel çakra tavsiyeleri. Madem öyle bunu bu kadar güzel anlattık, ben bunun bir de gönderi versiyonunu paylaşayım. Her gün bir tane. Birinci çakranın tavsiyeleri bunlar bunlar. Henüz daha yok sayfamda ama önümüzdeki haftada bunu paylaşmaya başlayayım. Güzel fikir oldu. Bak yayında aklıma geldi. Hoş oldu.
Çok iyi. Instagram'ında mı paylaşacaksın?
Evet, Instagram'da haftaya falan bir başlayayım, paylaşayım ben böyle.
Ha tamam.
Güzel de bir görsel ayarlarım her bir çakra için. Şimdi başlayalım bakalım. Birinci çakra ne demekti arkadaşlar? Benlik kavramıydı. Yani bireyselleşmekti. O zaman birinci çakrada vereceğimiz ilk tavsiye kişinin bireyselleşmesini sağlamak. Yani dünyaya köklenmesi lazım. İlk çakradır zaten. Yani kişi dünyaya ilk geldiğinde birinci çakrayı deneyimliyor zaten. Bunun için dünyaya köklenmesi lazım. Yani bizim numerolojide en çok verdiğimiz tavsiye ortaya eser çıkarması lazım. Ben de bu dünyada varım hissini yaşayabilmesi için bireysel alan sınırlarını kurması lazım. Soyut somut fark etmez. Mesela işte ben numeroloji analizi yapıyordum. Ortaya bir eser çıkardım. Nedir? Analizleri kitapçık olarak yapma fikri. Mesela şu an hala Türkiye'de bunu yapan kimseyi görmedim. Kitapçık olarak basıyorum. Bu benim eserim. Bunu ben yarattım. Bunu ortaya koydum. Evet, fikirler geldi, geliştirildi, tasarım geliştirildi. Yani birçok insanın katkısı var burada. Ama sonuçta ben bunu ürettim. Ortaya bir eser çıkardım. Bir kitap yazmak, bir müzik bestesi yapmak, bir araba, işte ne bileyim bir bina çizmek. Yani maddesel veya ruhsal, manevi hiç fark etmez. Ortaya eser çıkartmak. İkinci olarak insanlara çok zor gelecek bir şey. Birinci çakranın çukurunda yani negatifindeki en yoğun negatif potansiyel Bağımlılıktır İlkay. Bu yüzden eğer bir bağımlılığınız varsa bağımlılığınızdan kurtulmanız lazım. Sigara, alkol, sadece bunlar mı? Hayır. Yemek, kahve, sadece bunlar mı? Hayır. Duygusal, cinsel bağımlılıklar. Aklınızda, yani sizin hayatınızda bağımlılık olarak adlandırdığınız her ne var ise bağımlılık birinci çakranın çukurudur, negatifidir. İlk yapacağınız şey bunun negatifinden kurtulmak için bağımlılıktan kurtuluyorsunuz ve sonrasında da ortaya ben yaptım diyebileceğiniz eser üretip dünyaya köklenmeye, ben de bu dünyada varım hissini yaşamaya başlıyorsunuz. Gelelim ikinci çakraya.
Vedat, o çakrada desteğimiz çoksa mı bu tavsiyelerini dinliyoruz, yoksa mı?
İkinci çakra, her ikisinde de yapabilirler. Evrensel dememin sebebi.
Ha, her ikisi.
Aynen. Yani şöyle, ama burada şunu özellikle belirteyim.
Hı.
Mesela çakrada harf desteğin çoktur İlkay. Ama negatifinde değilsindir. Sen zaten o çakranın enerjisini kanalize ediyorsundur. Nedir? Birinci çakrada mesela güçlü olunca ne demiştik? Liderlik demiştik. Kişi gitmiş bir şirkette müdür. Zaten kanalize ediyor. Bakıyorsun negatifinde de yok. Hani negatif kavramlar hayatında mevcut değil. O zaman zaten o kendisi akışta, bilinçli tekamülle zaten yapmış, herhangi bir şey yapmaya gerek yok.
Hı.
Bu verdiğim tavsiyeler ama güçlü olur çakranız, ama harf desteğiniz olmaz, ama başka bir sebepten o çakranın negatifindeyseniz her durumda kullanabileceğiniz tavsiyedir.
Hı.
Gelelim ikinci çakraya. İkinci çakra annelik bilincidir. Erkek ya da kadın fark etmez. Bak hani sadece kadında değil, erkekte de annelik bilinci ve babalık bilinci olması lazım. Dişil enerjidir aslında. Eril ve dişilin dengesinden bahsediyorum. İkinci çakra için yapacağımız şey basit. Birincisi, basit derken hani bilerek basit diyorum.
Hı.
Birincisi evlat sahibi olmak. İkinci çakrayı en çok dengeleyen kavramdır. Neden evlat sahibi oluyorsun? Çünkü annelik bilincini geliştirmiş oluyorsun. İkinci olarak da vereceğimiz tavsiye ayın döngülerine göre yaşamak. Bunun için de işte iyi bir astroloğu tavsiye edebiliriz. Yani kendisini takip edebilir. Yeni aylardı, dolunaylardı. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü ikinci çakranın en güçlü kaynağı aydır. Ay zaten dişil enerjinin yoğun yaşandığı bir yerdir. Bu yüzden ayın döngülerine göre yaşadığında, ona, yani o döngülerle kendini eşleştirdiğinde dişil enerjinin dengelenmeye ve artmaya başlıyor. Bir astrolog takip edeceksiniz. Dolunaylarda, yeni aylarda çalışmalar neler, ne yapılması gerekli, bunlara bakacaksınız. Bu kadar yani.
İlkay Buharalı YouTube kanalı takipte olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni aylarda, dolunaylarda tavsiyeler var.
Aynen öyle. Hepsiyle alakalı birer paylaşım var zaten.
İkinci çakra için İlkay Buharalı YouTube kanalı şart.
<laughs> Süper. Gelelim üçüncü çakramıza. Üçüncü çakra bireysel ifadedir. Üçüncü çakranın alanı bu yüzden çok çok geniştir. Bireysel ifade ve duyarlılığı nasıl kanalize edebiliriz? Egodan nasıl uzaklaşabiliriz? Bireysel ifadede nasıl uzmanlaşabiliriz? Her zaman altını çizerek söylüyorum. Sanatsal alanlar. Sanatsal alanlarda kendilerini ifade edebilecek bir şeyler ortaya çıkarması. Müzik, tiyatro, yani kendi ifade gücünü geliştirmesi lazım. Yazarlık, üçüncü çakranın en iyi tavsiyesi yazmaktır. Konuşmak sonra gelir. Yani ifade ediş şekli olarak.
Bunun haricinde bir evcil hayvan sahiplenme. Mesela 3. çakrası çok güçlü olanlar o yüzden çok hayvan severlerdir. Hani biz işte ne bileyim kedi köpeğe ama onlar dünyadaki bütün hayvanlara merhamet ve sevgi duyarlar. O yüzden 3. çakrada da evcil hayvan sahiplenme ve sanatsal alanlarda kendilerini ifade edebilecek bir şeyler yapma hobi olarak. İşte müzik olur, tiyatro olur, resim olur, el zanaatı olur, yazarlık olur, hiç fark etmez. Gelelim 4. çakraya. 4. çakrada neler yapabiliriz? 4, dünyayı ve Anadolu'yu temsil ediyor. Bu yüzden sabrın ve sebatin, aidiyet hissiyatının en çok yaşandığı yer 4. çakradır. Burada da mantık olarak düşündüğümüzde 4. çakra için ne yapabiliriz? İşte 4. çakra için yapacağımız şey basit arkadaşlar. Aidiyet hissiyatı oluşturmamız ve sabırsızlığı gidermemiz lazım. Bunun için en temel şey şöyle başlıklara. Bilmiyorum senin sayfanda var mı? Belki bu da vardır. Yoga arkadaşlar. Yoga 4'ün ilacıdır. Ruh ve beden bak 4 için normalde hep beden farkındalığı diye adlandırılır ama aslında ruh farkındalığı da oluşur. Yani 4'ün birçok çakraya da, yani yoganın 4 başta olmak üzere birçok çakraya da muazzam bir etkisi vardır. Evet, zor gelecektir. Sabırsız birisiysen, aceleci birisiysen zaten zor gelir. Verdiğim bütün tavsiyeler sana zor gelir. Bir çakranın negatifindeysen, ama emin ol ki o da senin zaten sınavın. Sınav olduğu için sana zor gelir. Bunu hiçbir zaman unutma demek istiyorum herkese. Yoga gibi sabır gerektiren sporlar diye de başlık atayım. Yoga şart değil ama şu an en ulaşılabilirlik, işte ne bileyim bir YouTube kanalını açın, Çetin Çetintaş'a bakın. Bizzat benim de <laughs> yogaya başlamam ve yani belli şeyleri, nasıl söyleyeyim, başlangıç ileri seviye şeklinde part part yaptığım şey Çetin Çetintaş. Güzeldir yani kanalı. Çok da güzel bir yani şey vardır böyle part part böyle. Oradan başlangıç seviyesinden yogaya başlayabilirsiniz. Bunun haricinde doğayla, yeşille, toprakla iç içe olmak. Çünkü dördüncü çakra toprak elementini temsil eder. Toprakta ne kadar aşırı neşir olursanız dördüncü çakranız da o kadar dengelenir aslında. Gelelim beşinci çakraya. Beşinci çakra deneyim çeşitliliğidir diye anlatmıştık geçen yayında. Şimdi bu yayında da anlatacağımız şey deneyim çeşitliliğine izin vermek. Yeni yerler, yeni insanlar, yeni kültürler, yeni deneyimler. Bunlara açık bir insan olmanız gerekli. Bol bol gezmeniz. Yani 5 için hep şunu söylüyoruz. Gez, dolaş, sosyalleş. Başka bir şey değil. Yani gezmen lazım, ruhun dışarıda özgürleşecek diye. Yabancı dil öğrenmeyi de buraya ekleyebiliriz. Çünkü yabancı bir dili öğrendiğimizde yeni kültür öğrenmiş oluruz. Sadece o dili değil, o kültürü de öğrenmiş olduğumuzdan 5. çakraya muazzam bir desteği oluyor. 6 ile alakalı şimdi bir tavsiyenin altını çizmek istiyorum. Yani bu benim kendi fikrim. Tasarıma bakmadan normalde bunu evrensel bir çakra tavsiyesi olarak vermiyorum.
Aile dizimi. Ama burada bunu herkes için söyleyebilirim. Bu benim kendi fikrim arkadaşlar. Bakın tasarımınıza bakmadım daha. Senin isim soy ismini, doğum tarihini bilmiyorum. Ama aile dizimi bence dünyada herkesin en az bir kere yaptırması gereken bir çalışmadır. Şahane dengelenmeler yaşıyorsunuz. Atalarla alakalı bir çalışmadır. Ben normalde 6. çakrada yoğun bir deneyim varsa kişiye aile dizimini tavsiye ediyorum. Ama mesela harf desteğiniz yoksa kesinlikle bir aile dizimine gitmeyi tavsiye edebilirim. Bunun haricinde hani ruhunuz istemiyorsa tabii ki bir şey diyemem yani, ama aile dizimi bence çok önemli bir kavram. 6. çakra aileyi temsil ettiği için sizin değiştiremediğiniz ama orada ruhsal planda değiştirilebilecek bir çalışmadır. İkinci olarak eğer nefes konusunda bir sıkıntınız varsa arkadaşlar, ben 6. çakrada kişileri doktora yolluyorum ilk ay. Bir KGB, yani burun deviyasyonunun var mı yok mu, nefes alışverişinde bir sıkıntı var mı yok mu diye. Niye? 3. gözdür 6. çakra dediğimiz yer ve sağ ve sol deliklerden eşit oksijen girip sağ ve sol beyni dengelemediğinden, epifiz bezi dengelenmediğinde burada 6. çakrada yoğun bir negatif deneyim yaşamaya başlıyorsunuz. Burada tabii ki öncüler doktorlarda, doktora gideceksiniz. Nefes alışverişinizde burunda herhangi bir sıkıntı varsa direkt doktora gitmenizi tavsiye ederim. Bu şimdi benim herkese verdiğim bir tavsiyem mi? Hayır değil tabii ki. Ama bu tavsiyeler de bence hani yapılabilecek şeyler, yani çok zamanınızı alacak şeyler değil. Bozuk çakra bedenini bozar. Bunu unutmasınlar. O yüzden çok önemli bir adım olacaktır. 7. çakra ile alakalı yani çok fazla tavsiye var ama ben sadece tek bir tavsiye vereceğim. Diğerleri çünkü daha fazla kişiye özel, herkese verilirse pozitifini yaşayamayabilir. Kitap okumak. Ama bu kitap okumaktan kastım açayım ya böyle bir hikaye, bir roman okuyayım değil. Varoluşu öğrenebileceği, ruhsallığı, maneviyatı, yani hep diyorum yani insanlık tarihinin tamamını öğrenebileceğiniz, okült yasaları öğrenebileceğiniz, evrensel yasaları öğrenebileceğiniz tarih ve felsefe kitaplarıdır. Yani öyle Türkiye tarihini değil, dünya tarihinde değil, insanlık tarihini öğrenebileceğiniz kitaplara ilerlemeniz 7. çakrayı yani sol beyni oldukça besleyip dengeler. 8. çakra için de yine okuma şey vereceğim. Ama bu sefer 8 farklı. 8'de ne diyorduk? Bolluk, bereket bilinci, güç, kudret, otorite. Bunun için önce ne yapmamız lazım? Bolluk, bereket bilincini oluşturmamız lazım. Yani o bilinci dönüştürmemiz lazım İlkay. Bunu da eğer kendinizi İslamiyet'e yakın hissediyorsanız arkadaşlar, tasavvuf öğretileri İslamiyet'e yakın hissetmiyor olabilirsiniz. Farklı bir dinde olabilirsiniz. O zaman da size Budizm öğretilerini tavsiye ediyorum. Bilinci değiştirmenin, bolluk bereket bilincini değiştirmenin, oradaki aurayı temizlemenin en iyi yollarından biri de bu öğretileri okumaktır.
Son olarak 9. çakraya değinmek istiyorum. 9. çakra şifa alanıdır. Şifanın tabii birçok yolu var ama şu an hani spiritüelliğin içinde olduğum için bu yolu daha çok vereceğim. Eğer 9. çakra ile alakalı ciddi bir şekilde nazara açık halde hissediyorsanız kendinizi, işte ne bileyim pazara çarşıya falan çıktığınızda yorgun argın baş ağrısıyla eve dönüyorsanız o zaman demek 9 ile alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Şifa kanalı çünkü ve nazara açık haldesiniz. Bu durumda da yapacağınız şey şifa çalışmalarına gitmek. Reiki çok eski bir sistemdir. En köklü sistemlerden biridir. Başlangıç için de bence şahane bir yoldur. Mesela Reiki olabilir. Ama bunun haricinde bir sürü şifa alanı var. Biyoenerji var, kozmik enerji var, Theta Healing var, Access Bar var. Hani seçenekler çok fazla. Sizin ruhunuz hangisine gitmek istiyorsa ama şifa alanlarıyla aslında auranıza bir koruma çemberi oluşturmuş oluyorsunuz. Bir çeper oluşuyor orada. Bu sayede de nazara açık hale gelme durumundan aslında kurtulmuş oluyorsunuz. Diyerek böyle de bitirmiş olayım.
Çok teşekkür ederim Vedat. Yani gerçekten o kadar keyifli ki seninle yayın yapmak.
Rica ederim. Ne demek?
Rüzgar gibi geçtin yine yani. Nasıl geçti zaman anlamadım. Ama çok faydalı oldu.
Vallahi ben de çok teşekkür ederim.
Eminim.
Vallahi ben de çok keyif aldım bu yayından. Böyle güzel akışlar konuşmak da böyle insana kendini iyi hissettiriyor aslında.
Bol faydası olmuş olsun. İnsanlar yine sorularını yazsınlar. Arkadaşlar Vedat'ı sosyal medyadan da taciz edin, sıkıştırın, yazın.
Bir ara sen de şunu da yapalım İlkay ya. Soru cevap yapalım mesela. Hani daha önce sorulmuş mesela bir yayını da şöyle yaparız.
Olur, harika olur.
Numerolojide doğru bilinenler, yanlış bilinenler ya da soru cevap. Başlığı nasıl atarız fark etmez. Soru cevap da yazabiliriz. İnsanların merak ettiklerine böyle uzun uzun geniş geniş cevap verebileceğimiz bir yayında olabilir yani.
O zaman burada hemen söyleyeyim. Şimdi burada en çok merak ettiklerini numeroloji ile ilgili bu videonun altına da yazsınlar, paylaşsınlar.
Ben de buradan seçeyim o zaman. Soruları ben de buradan seçer. Bir kağıt oluştururum. Kağıttan baka baka sorular neymiş, buymuş o zaman anlatayım.
Evet arkadaşlar.
Bir sonraki yayınımızda soru cevap yaparız. O zaman muazzam olur.
Anlamadığınız ya da merak ettiğiniz her ne varsa Vedat Bilal Yılmaz karşımızda söz veriyor. Sorularınızı yanıtlayacak. Soruları yağdırın.
Söz.
Bekliyoruz aşağıda.
Tamamdır. Anlaştık. Bir sonraki yayınımızda ben çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz sevgili Vedat. Tüm çalışmaların için.
Allah beni ağırladığınız.
Özel sayıların gizeminden konuşacağız arkadaşlar. O özel sayılar ne? Nasıl fark edilir? Nasıl bulunur?
Numerolojide özel sayılar 11, 22, 19 ve 33 sayılarının gizemli olmasının, özel olmasının sebepleri neler? Bir ismin hesaplaması nasıl yapılır? Öncelikle altını çizerek söylüyorum. 11, 19, 22 gibi özel sayıların hesaplaması, ya ben çocuğuma Indigo ismi vereyim, ben ona bu ismi vereyim, 19 olsun, 22 olsun diyorsanız oturun bir daha düşünün.
Karşımıza sürekli çıkan sayıların bir anlamı var mı?
Evrenin sizinle iletişim kurma biçimi her zaman farklıdır. Bazen rüyalarında seninle iletişim kurar. Bazen sana yaşattığı olaylarla sana yol göstermeye çalışır. Bazen de sayılarla yol göstermeye çalışır. Çakra tablomuzu döktünüz. Hangi çakra için ne yapmanız gerekli?